Çıkalım, kara çıkalım, kara çıkalım.
Annem çok soğuk. Hayır bu hava.
Anne buldum. Buradan Efelere gidelim.
Efelerimi annem yollar kapalı. Nasıl gideceğiz Efelere?
Kitapçıya gidelim.
Annem yollar kapalı. Hiçbir yere gidemiyoruz.
Of ya biz çok sıkıldık. Sen de bizi dışarı çıkarmıyorsun.
Ya annem siz de haklısınız. Eve tıkıldık kaldık. Yapacak bir şey de yok. Kar.
Anne! Ben çıkacağım.
Ben bir şey buldum.
Aklıma bir şey geldi.
Aynı şey mi düşünüyoruz yoksa? Birlikte mantı yapalım mı?
Karla ilgili bir şey düşün.
Karla ilgili. Buzdolabını açalım, karlansın, onunla oynayalım. O mu?
Söylüyorum.
Söyle.
Bizim hani köpük spreylerimiz var ya, onlarla oynayalım.
Kar gibi bembeyaz. Onlarla oyn- ne dersin Rüzgar?
Beyaz araba. Renkli kar.
Ne dersiniz?
Yahu!
Hadi gelin hazırlayalım. Hadi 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 hadi. Allah! Çok heyecanlandılar.
Bizim ben mavi.
Tamam tamam dur. Önce ne yapıyoruz? Bir dakika, nasıl yapıyorduk? Önce yerleri batırmamak için yere örtü serelim. Örtümüz neredeydi? Heh, şuradan. Evet, gelin bakalım buraya.
Anne sen daha doldurmamışsın ya.
Durun. Dur önce örtüyü sereyim, bekle. Rüya yardım eder misin bana? Heh, aç onu. Hoppa. Getir şimdi üstüne. Of of, erkek gücü be. Sandalyeleri de getir Rüzgar. Dur dur daha değil dur. Getir. Sandalyeni almayacak mısın? Ayakta mı?
Çalkalıyorum.
Çalkala. Bak ya.
Çalkala, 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 çalkala.
Heh, onu da getir. Ayran mı yavrum bu? Evet, hazır mısınız?
Evet. Anne, bas.
Al, sıkabileceksin bakalım. Yukarıya doğru yapma, çok etrafı batırıyor o zaman. Hadi başla. Bir, iki. Oo, çok güzel. Arkadaşlar bu arada şunu bir dakika verir misin?
Bir dakika.
Soranlar olmuş, göstereyim. Bu e, Biorel diye bir marka. E, Kids Foam diye geçiyor.
Anne, anne, anne.
<laughs> Bakalım. Dur birazcık da ben sıkayım.
Ya anne.
Annem öyle yaparsan bir daha sıkamayız. Ben dur öyle yapma, öyle yapma. Ha. Adını mı yazıyorsun? Ne yapıyorsun Rüya? <laughs> Gel, gel kocaman bir R yapacağım bundan. Bekle bak şimdi. Dur Rüya bir dakika. Bir dakika harf yaz. Rüya seninkiyle yapabilir miyim?
Anne.
Ya R yaptım ama çok kopmuyor.
Yavaş yavaş dur dur.
Ay dur, dur bak şimdi buradan. Sesi.
Gelsene.
Aa pardon.
Ben de yapıyorum.
Böyle yapayım mı? Kar gibi oldu böyle. Yapayım mı bundan da?
Pasta yapıyoruz.
Pasta gibi. Ay bana geliyordu.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sizden bir şey istiyorum arkadaşlar. Eğer siz de bundan alırsanız pasta süsü gibi oldu.
İşte pasta süsü.
Bak.
Aa!
Ne oldu?
Ayağım soğuk.
<laughs> Gel gel.
Aa!
Sizden bir şey istiyorum ama bunlarla e, eğlenirken yukarıya kaldırmıyoruz. Vücudumuzun kıyafetlerimize, hayır saçlarına gelir o zaman, o bir daha da izin vermem.
Anne yere kaldırıyorum.
Burada oynuyoruz, tamam mı?
Hadi düzleştirelim.
Ay benim ellerim gene. Allah. Düzleştirelim hadi.
Hayır, hayır, düzleştirmeyelim.
Neden?
Canım istemedi.
Tamam peki. Bitti galiba zaten. Yeşilin içindekiler bitmiş. Yeşilin kalanı da sıkılmış.
Anne yapıyor.
Varmış be bayağı. O zaman bugün de bunlarla oynayalım.
Bak bak bak.
Kalanlarla da sonra oynarız. Ben bunları kaldırıyorum o zaman. Mavi kalsın, yeşili kaldırıyorum. Sonra yine oynarsınız, olur mu? Yo, var içinde mavi, bugün maviyle oynayın diye düşündüm. Tamam, ben şunu alıyorum. Kapağı nerede? Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ay.
Eğlence anlayışımız hakkınızdaki yorumlarınızı da bekliyorum gerçekten.
Anne ellerim.
Ellerin yok Rüzgar. Rüzgar ellerin yok, ne yapacağız? Ellerin yok.
Annem yapıştır.
Hep köpüklerin içinde kaldı.
Anne bir saniye yanlış şunu yapıştırıcı bir şeyler çıkmıyor.
Efendim? Ne? Ne? Ne diyorsun? Şaka yapıyorsun değil mi Rüya? Ya korktum be.
Anne bir, anne benim.
Ya. Kaldır bakayım, sen de ellerini kaldırabiliyor musun? <laughs>